Emrah, doğunun bir köyünde taş evler ve kurak tarlalar arasında geçen sessiz bir hayat sürüyordu. Babası onu küçük yaşta çobanlık yapması için dağlara gönderdi. Hayat zordu, küçücük elleriyle büyük bir sürüyü idare etmek zorundaydı. Ancak Emrah, dağların, gökyüzünün mavisinin, koyunların melemelerinin ve rüzgarın uğultusunun huzur veren seslerine alışmıştı. Amcası, ona yardım ediyordu, güvenilir, sert ama zaman zaman hikayeler anlatan, omzuna vurup, "Aferin, iyi çocuksun," diyen biriydi. Bu sözler, Emrah'ın kalbinde bir gülümseme bırakıyordu. Fakat hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Bir gün, koyunları dağa götürmek için yola çıktıklarında, amcası yanında olduğu için Emrah güvende hissediyordu. İlk birkaç gün her şey normaldi, ancak bir gece ateşin sönmek üzere olduğu bir anda amcası ona garip şeyler söyledi. Emrah, anlamasa da, amcası elini omzuna koyarak ona bir şeyler yaptı. Canı acıyan Emrah, korku içinde seslendi ancak amcası onu tehdit etti. Bu olay bir kezle kalmadı, her dağa çıktıklarında aynı şey tekrarlandı. Emrah, korkusundan kimseye bir şey söyleyemedi. Zamanla köyde fark ettiği bir şey hayatında yeni bir dönüm noktasıydı. Amcasının karısı, yani yengesi, ona farklı bir şekilde bakmaya başlamıştı. Başlangıçta bu durum Emrah'ın kafasında sadece bir kıvılcım gibi yer etti ama zamanla bu kıvılcım bir yangına dönüştü. Amcasının yıllarca ona yaşattığı acılara karşılık almak isteyen Emrah, yengesiyle daha yakınlaşmaya başladı. Aralarındaki ilişki gizliydi ve Emrah, yengesiyle daha fazla vakit geçirmeye başladı. İçinde bir savaş vardı, bir yandan intikam almak istiyor, bir yandan da vicdanını sorguluyordu. Bir gece, yengesiyle birlikte, intikamını almak için bir adım attı, ancak bu, içindeki karanlık duyguları yalnızca büyüttü. Emrah, vicdanının ağırlığıyla boğuştu ve sonunda her şeyi geride bırakmaya karar verdi. Köyden ve geçmişten kaçmaya başladı. Yolda, hiç tanımadığı bir şehir olan Antalya'ya yerleşti. Burada yeni bir hayat kurmaya başladı. Önce temizlik işçisi olarak çalıştı, sonra mutfakta bulaşıkları yıkayarak hayatını kazandı. Zamanla, içindeki yaralarla baş etmeyi öğrenmişti. Bir gün, Anna adında nazik ve içten bir kızla tanıştı. Anna, Emrah'ın geçmişini bilmeden ona destek oldu. Bir süre sonra birlikte yaşamaya karar verdiler ve Hollanda'ya taşındılar. Hollanda'da, geçmişin tüm izleri silindi. Artık kimse Emrah'ı tanımıyordu, kimse onun köyde yaşadığı karanlık günleri bilmiyordu.
Anna ile birlikte yeni bir hayat kurdular. Ama bazı geceler, yalnız kaldığında, geçmişin gölgeleri geri geliyordu. Ancak Emrah, artık korkmuyordu. Geçmişiyle barışmış ve yeni bir hayat kurmuştu. O dağların sessizliği, bir zamanlar ona korku veren her şey, şimdi sadece geçmişin bir parçasıydı ve o, yeni hayatına adım atmıştı.